Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de siyasilerin gündemi Gara. Savunma Bakanı Akar ve İçişleri Bakanı Soylu meclise Gara operasyonuna ilişkin açıklamalar yaptı. C H P lideri Kılıçdaroğlu ise ölümlerden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sorumlu olduğunu belirterek sorular yöneltti. Konu Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine de sıçradı. Erdoğan'ın A B D P K K'ya doğrudan destek veriyor sözlerinin arkasında neler olduğuyla başlayacağız bugün. Sağlık Bakanlığı on bir ay sonra tüm illere ait vaka sayılarını açıkladı. Karadeniz'deki iller başı çekiyor. Peki neden böyle? Van'daki helikopterden atılma iddialarını haberleştirdikten sonra tutuklanan gazetecilerin on beş yıl hapsi isteniyor. Spor, magazin ya da doğa olaylarını haberleştirmemek de iddianamedeki suçlamalar arasında yer alıyor. Ve Ankara'da saldırılara maruz kalan ve yerlerinden edilen translar yaklaşık on beş yıldır hukuk mücadelesi veriyor. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında uzun süredir devam eden gerilimin son perdesi Gara'da on üç Türk vatandaşının ölümü oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Washington'ı P K K'ya destek vermekle suçluyor. Erdoğan'ın bu şekilde sorumluluğu üzerinden attığını düşünenler var. Beyaz Saray'daki yeni yönetimle ilişkilerin hemen düzelmesi beklenmiyordu. Ancak kimi uzmanlara göre çok daha kötü bir başlangıç oldu bu. Gara'da yaşananların Türk-Amerikan ilişkilerine etkisini araştırdık.
Hani siz teröristlerin yanında durmuyordunuz? Hani siz P K K'nın yanında değildiniz? Hani siz Y P G'nin yanında değildiniz? Hani siz P Y D'nin yanında değildiniz? Bal gibi de yanındasınız ve arkasındasınız.
P K K'nın kaçırdığı on üç Türk kamu görevlisinin ölü bulunması Ankara-Washington arasındaki krizin yeni başlığı oldu.
Sayın Biden, lütfen sen de bunları iyi tanı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gara saldırısı ile ilgili yaptığı konuşmada büyük oranda Amerika Birleşik Devletleri'ne de yüklendi.
Bu biraz Amerika'yı kamu sıkıştırmaya yönelik, biraz da iç kamuoyuna dönük. Türkiye'nin bu en son gerçekleştirdiği başarısız operasyonu üzerini kapatmaya yönelik bir çaba gibi gözüküyor.
Uluslararası İlişkiler uzmanı Uzgel'e göre Erdoğan, Amerika'ya kafa tutma imajını güçlendirmeye çalışıyor.
Buradaki başarısızlığın biraz işte Amerika'yı hani dışsallaştırarak bu Erdoğan yönetiminin çok uzun süredir e, kullandığı bir teknik. İçerideki sorumluluğunu bir miktar e, azaltmaya, hem kamuoyu önünde de Amerika'ya kafa tutan bir lider imajını e, tekrar oluşturmaya çalışıyor, öyle görünüyor.
Gara'da on üç Türk vatandaşının ölümüyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklamada kullanılan P K K'nın sorumlu olduğu kanıtlanırsa ifadesi Ankara'nın başlıca tepki gösterdiği nokta oldu.
Amerika'nın olanlarda bir isim koyarak P K K'yı suçlamaması aslında ilk başta Türkiye'ye ne kadar güvenmediğinin bir işareti. Bunun dışında istihbarat bilgileri var mı nedir vesaire onu da bilmiyoruz. Tabii orada da bir karışıklık ve aslında gri bir alan doğmuş oluyor.
Sezin Öney'e göre Türkiye'nin tepkisi sonrası Washington iplerin kopmaması için adım attı.
Fakat arkasından gerçekten de bunun ilişkilerde belki onarılamaz biçimde bir kırılmaya yol açacağı, Obama'nın son döneminde yaşanan o zıtlaşmaların artık Biden döneminin tamamına Türkiye ve Amerika ilişkilerinde damga vurabileceği endişesiyle geri adım atıldı. İlişkiler toparlanmaya çalışıldı ve özellikle Yunanistan'la görüşme yapılacağı sırada bu sefer Ankara'yla da Blinken görüştü. Fakat Yunanistan'la olan görüşmede Dendias'la olan Dışişleri Bakanı'yla olan Blinken'ın diyaloğuyla Mevlüt Çavuşoğlu'yla olan diyaloğu arasında dağlar kadar fark var.
Ankara ile yeni Amerikan yönetimi arasında kötü bir başlangıç yapıldığının altı çiziliyor.
Ve bunun da düzelmesini açıkçası çok beklememeliyiz. Ama beklenenden de kötü bir başlangıç oldu Biden e, yönetimi ve Ankara ilişkileri açısından da e, dememiz, bunu vurgulamamız da lazım açıkçası.
Antony Blinken, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı görevine daha resmen başlamadan Rusya'dan S dört yüz aldığı için Türkiye'yi sözde stratejik ortak olarak tanımlamıştı. Ankara ise Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın aracılığıyla ilişkileri geliştirmek için fırsat yakalamayı hedeflediğini duyurmuştu.
Eğer yer alacaksanız bizim yanımızda yer alacaksınız.
Türkiye'de ilk Covid on dokuz vakasının açıklanmasının üzerinden on bir aydan fazla zaman geçti. Bu zaman zarfında ilk kez tüm illere ait vaka sayıları açıklandı. yedi günlük açıklanan verilerde Karadeniz bölgesi başı çekiyor. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın bugün parti il kongresini düzenlediği Trabzon, nüfusa göre vaka sayısının en yüksek olduğu kent. Açıklanan veriler ışığında Karadeniz'deki bu tablonun nedenini araştırdık.
Sağlık Bakanlığı'nın ilk kez il bazında açıkladığı haftalık koronavirüs vaka sayılarında Karadeniz'deki kentler başı çekiyor. Trabzon, Rize, Ordu, Giresun ve Samsun'da her yüz bin kişideki vaka sayısı nüfusu kalabalık metropollerin bile çok üzerinde. Peki bu durum neden kaynaklanıyor?
Karadeniz halkı olarak bizim bir köy bağlantımız, iller arası da yakınlık fazla olduğu için iller arası geçişler fazla miktarda oldu, oluyor. Bundan dolayı özellikle köylere cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağını köylerle de değerlendirmek amacıyla halkımız köylere çıkıyor. Burada yaşam biraz daha serbest oluyor. Maske ve mesafe burada geri planda oluyor.
Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden Tevfik Özlü'ye göre de vaka sayılarındaki yükseklik Karadenizlilerin iç içe yaşamıyla bağlantılı.
Bu bölgede hizmet veren bir hekim olarak gözlemlerim aile içi bulaşların bu bölgede çok fazla olduğu. Çünkü biz aynı aileden çok sayıda hastayı aynı anda tedavi ediyoruz. beş altı aile bir araya baba ocağında geliyor, kardeşler işte, anneler, babalar, büyük anneler, büyük babalar, torunlar, evlatlar hep birlikte hafta sonu kahvaltılar, sohbetler, yemeler, içmeler, keyifli, güzel vakit geçiriyorlar. Ama bu arada işlerinde biri pozitifse ise işte o zaman bulaş oluyor.
Pazartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenen A K P Rize İl Kongresi kalabalık görüntülere sahne oldu. Erdoğan bugün de Trabzon'da kongre düzenledi.
Kalabalığın olduğu yerler Covid'in yayılımında başrol oynadığını kabul edip buna göre tedbir alıyorsak bu dönemde bazı kongrelerinde iptal edilmesi veya ertelenmesi gerekiyordu. Bunların da bu var olan kongrelerinde bence Covid'in yayılmasında başrol oynadığını düşünüyorum.
Türkiye'de en çok göç veren iller Karadeniz bölgesinde yer alıyor. Büyük kentlere gidiş gelişlerin fazla olması bulaşmayı etkiliyor.
Bu vaka artışlarının nedeni İstanbul'la Karadenizlerin İstanbul'da oturulması, bu on beş tatili boyunca e, e, hareketliliğin fazla olması bir etken olabilir. Eğer filyasyon raporları e, bizimle paylaşılırsa biz bu vakaların nereden kaynaklandığını, düğünlerden mi kaynaklandığı, toplu parti e, toplantılarından mı kaynaklandığını, İstanbul'dan mı geldiğini çok daha net bir şekilde söyleyebiliriz.
Kısıtlamaların illere göre gevşetilmesi kararlarının kısa bir süre içinde açıklanması bekleniyor. Bilim insanları kentler arasında giriş çıkışlar kontrol altına alınmadığı sürece şehir bazlı kısıtlamaların anlamlı olmayacağı görüşünde.
Van'da köylülerin askerler tarafından helikopterden atıldığı iddialarını haberleştirdikten sonra tutuklanan dört gazetecinin iddianamesi hazırlandı. Gazeteciler terör örgütü propagandası içeren haberler yapmakla suçlanıyor. İddianamede gazetecilerin devletin aleyhine haber yaptığı, spor, magazin veya doğa olaylarını haberleştirmedikleri belirtiliyor. yüz otuz gündür tutuklu olan dört gazeteci hakkında on beş yıl hapis cezası isteniyor. D W Haber iddianamedeki suçlamaları mercek altına aldı.
Van'da dokuz Ekim günü tutuklanan gazeteciler Adnan Bilen, Cemil Uğur, Şehriban Abı ve Nazan Sala savcılık tarafından silahlı terör örgütüne üye olmakla suçlandı. Haklarında on beş yıla kadar hapis cezası istendi.
İddianamede gazetecilerin çalıştığı kurumların P K K Basın Komitesi'ne bağlı hiyerarşik yapı içinde olduğu ve devlet aleyhine çalıştıkları öne sürüldü. Gazetecilerin çalıştıkları Mezopotamya Ajansı ve Jinnews'tan aldıkları basın kartları ve haber kaynaklarıyla yaptıkları görüşmelerde suç delili sayıldı. En ilginç suçlama ise spor, magazinsel ve doğa olaylarını haberleştirmemeleri.
Diyor ki e, bunun dışında haber yapan kişi aslında e, bir olayı ajite ederek e, örgütün e, lehine hareket ediyor. Örgüt propagandası yapıyor.
Savcı bazı gazetecilerin dijital materyalleri arasında örgüt propagandası içeren delillerin elde edildiği görüşünde. İddiaları komik bulan Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'ne göre asıl tutuklanma gerekçeleri başka.
Bu gazeteci arkadaşlarımız orada yurttaşlara işkence yapılmasına dair yaptıkları haberler nedeniyle e, tutuklandılar, cezaevine konuldu, konuldular ve suçlanıyorlar. E, nitekim iddianameye de baktığımızda tamamen e, gazetecilik faaliyetlerinin suç unsuru gibi gösterilmeye çalışıldığı ve bundan yola çıkarak da örgüt üyeliğiyle suçlandıklarını görmekteyiz.
Savcılık gazetecileri P K K lehine haber yapmak, çalıştıkları kurumları da paralel bir devlet oluşturulmasına yönelik çalışmalar yapmakla suçluyor. İddianameye göre gazeteciler örgütün hiyerarşik yapısı içinde yer alarak örgüt adına faaliyetlerde bulunuyor. Gazetecilerin avukatlarına göre ise iddialar soyut ve dosya politik nedenlerle açıldı.
Bu mağduriyetten derhal sona ermesi gerekiyor. Bu dosyadan beraat dışında da mahkeme hiçbir karar veremez. Esas olarak bu iddianameyle aslında e, gazetecilere e, bir gözdağı veriliyor.
Dicle Fırat Gazeteciler Derneği üyeleriyle ilgili terör iddialarını kabul etmiyor.
Bir an önce e, haklarında açılan e, dava nedeniyle bir an önce hakim karşısına çıkarılmaları ve özgürlüklerine kavuşmalarını talep ediyoruz.
Mezopotamya Ajansı muhabiri Zeynep Durgut da tutuklu dört gazeteciyle aynı dosyada tutuksuz yargılanacak. Gazetecilerin önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkması bekleniyor.
Ankara'da saldırıya uğrayan, yaşadıkları semtleri terk etmeye zorlanan translar yaklaşık on beş yıldır sürdürdükleri hukuk mücadelesine dikkat çekmeye çalışıyor. iki bin altı iki bin yedi yıllarında translara saldıranların dönemin belediye başkanı Gökçek'le ilgili bağlantılı bir ekip olduğu iddiaları da var. Kimileri yaşadıkları semtleri terk etti, dava tanıklarından olan Dilek İnce pompalı tüfekle öldürüldü. Davaya çarşamba günü devam edilecek. Bu süreçte kurulan Pembe Hayat Derneği davada zaman aşımı ve faillerin cezasız kalabileceği tehlikesine dikkat çekmeye çalışıyor.
Ankara Eryaman'da yaşayan translar iki bin altı yılında saldırı ve ev baskınları sonucu göçe zorlandı. İddiaya göre bu saldırılarda eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le ilişkili olan A takımı diye adlandırılan bir ekip rol almıştı.
Bu A takımı olarak telaffuz edilen ekibin hani Melih Gökçek başkanlığında palazlandığı ve Melih Gökçek'le e, mali açıdan bir e, ilişkileri olduğu hep söylendi. Faillerden birinin özel olarak telaffuz ettiği bir şey. Hani e, müvekkili arayarak telaffuz ettiği bir şey. E, A, A takımı da bizim arkamızda. Bunlar hep e, duruşmalarda kayda geçti.
Transların bir kısmı Ankara'yı terk etti, bir kısmı Esat semtine taşındı. Ancak ateşli silah ve satırların kullanıldığı saldırılar burada da sürdü. Translar gasp ve tehditlere maruz kaldı. Her hafta yapılan eylemler sonucu oluşan baskıyla failler yakalandı. Yaralama, yağma ve çete suçlamalarıyla altı kişi hakkında dava açıldı.
Savunmalarda hep şunu söylediler. Bakın hani biz kahramanca bir şey yaptık. Eryaman'ı temizledik bunlardan. E, aslında hani ikrar ettiler e, nefret suçunu.
Dava kapsamında tanık olarak ifade veren trans kadın Dilek İnce, iki bin sekizde pompalı tüfekle öldürüldü. Açılan davada aynı sene karar çıktı.
Bu özel yetkili mahkeme şunu söyledi. Evet, bir çete kurdular. E, ve bu e, çete aynı zamanda yaralama eylemleri gerçekleştirdi. Bu çetenin bizce çok ekonomik bir arzusu, bir, bir aradalığı yok dedi mahkeme. E, belki hani Türkiye tarihinde de ilk kez söylendiği üzere şunu söyledi. Bu çete toplumsal önyargıların tetiklediği düşüncelerle bir araya gelip tra- kendilerini transseksüel olarak tanımlayan insanları kendi yaşam alanlarından kopartmak üzere bir araya gelmiştir dedi.
Kararı iki tarafta temyiz etti. Yargıtay yerel mahkeme kararını bozdu. on beş yıldır süren ve çarşamba günü devam edecek yargılama süreci için zaman aşımı tehlikesi var.
Ama aynı zamanda yağma e, suçundan ceza almaları bizim için önemli. Sadece e, daha çok ceza alsınlar, e, infazları olsun diye değil. Aynı zamanda zaman aşımıyla ilgili e, bir meselemiz var bu suçlar yönünden. Onun ortadan kalkması açısından hem de e, bu, bu ideolojik kitle ekonomik motivasyona da sahip bir kitle ve yani transların bu anlamda ekonomik istismarına dayalı e, çeteleşmenin de aslında temsili niteliğinde ve bu daha az ideolojik değil.
Ankara'daki saldırılar sonrası kurulan Pembe Hayat Derneği, "Aşamıyoruz, zamana bırakmıyoruz" etiketleriyle başlattığı sosyal medya kampanyasıyla duruşmaya destek çağrısı yapıyor.
Böylece D W Haber'in sonuna geldik. Türkiye ve dünya gündemini D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Yarın yeniden Twitter ve Facebook üzerinden yaptığımız yayınla saat on sekiz yirmi beşte sizlerle olacağız. Sağlıkla kalın.